Gavsiye de ya Gavs-ı Azam, kim ki ilimden sana rüyet isterse o mahcuptur, perdelidir. Kim ki rüyeti ilmin gayrı zanneder, o Rabbi görmekten güvenilmeyecek zanna aldanıp kendini beğenmişlerden olur, mağrurlardan olur. Konuyu açar mısınız? Açacak bir şey yok. Herkes her şeyi Allah için yapacak. Başka bir şey için değil. İlmi Allah'ı bilme, Allah'ı tanıma noktasında yapacak. Birilerine cevap verme, birilerine anlatma için değil. O zaman ilmi Allah'ı tanıma, Allah'ı bilme noktasında olursa o ilim onu perdelemez. Ama yok, ilmi birilerine sohbet etmek için, birilerine hava atmak için, birileriyle tartışmak için, mücadele etmek için ilim öğreniyorsa o ilim ona perdeli olur. Genelde bu e, ilim dedi, kastettiğimiz ilim dinle alakalı, ilahi. Yani aslında dinin içerisinde de Allah'ı bilme, Allah'ı tanımayla alakalı. Çünkü Allah'ı bilme, Allah'ı tanıma ilmi farklı bir ilimdir. Hadis ilmi ayrı, ayet, ne bileyim işte Kur'an'da, Kur'an-ı Kerim'in ilmi kendi içinde okumasıydı, hukukuydu, e, ne bileyim diğer e, ahkamıydı Kur'an'la alakalı. Bunların hepsi de ayrı ayrı ilim dalı. Bu ilim dallarını o kimse eğer ki sırf Allah'ı tanıma bilme noktasında yapıyorsa o ilim onu perdelemez. Ama yok, dini ilimlerde birisine aktarmak için, birisine anlatmak için veyahut da ondan para kazanmak için veyahut işte ben şunlarla tartışacağım, bunlarla ondan sonra e, dini tartışacağım, dinle alakalı şunu yapacağım diyorsa o ilim onu perdeler. Bu ne olursa olsun Sufiler şöyle düşünürler. Senin ne yapacaksan yemeği yerken de Allah için yiyeceksin, yedirirken de Allah için yedireceksin. Zikrederken de Allah için zikredeceksin, zikrettirirken de Allah için zikrettireceksin. Sohbet ediyorsun, sohbeti Allah için yapacaksın, Allah için yapacaksın. Yani bu, beni beğensinler, beni kabul etsinler, aman bunlar bana küsmesin, aman işte korku. Bakın burada Allah için olduğu zaman bütün her şeyi sıyıracaksın, atacaksın. Hiçbir şey kalmayacak sende. Yani Yusuf Hoca seni beğensen olacak, beğenmesen olacak. Yusuf Hoca'ya göre e, ilim yapmayacaksın. İşte Adnan seni beğensen olacak, beğenmesen olacak. Şahıslara göre ilim konuşmayacaksın. Şahıslara göre sohbet etmeyeceksin. Ama şahısların anlamayacağı dili de konuşmayacaksın. Onları patinaj çektirmek için de uğraşmayacaksın. Onları normalde yoldan çıkaracak veyahut da yola karşı şüphelendirecek sözler de yapmayacaksın. Allah rızası için, Allah için yapacaksın. Din samimiyettir, başka bir şey değildir.
Samimiyettir, Allah'a karşı samimi ol. Samimiyettir, Resulullah'a sallallahu aleyhi ve selleme karşı samimi ol. Samimiyettir, müminlere, Müslümanlara karşı samimi ol. Samimiyettir, mümin olmasa dahi insanlara karşı samimi ol. Din samimiyettir, İnsan olmasa dahi hayvanlara samimi davran. Din samimiyettir, dağa, taşa, toprağa, yeşilliğe, ağaca, denize, varlığa samimi davran. Bakın, varlığa samimi davran. Din baştan başa samimiyettir. Eğer bir kimsede o samimiyet yoksa, kendince neye karşı samimiyeti yoksa, kendi iç hesabı neyse onun kulu olur. Dinse söz konusu onun içerisinde dinle alakalı, onun içerisinde herhangi bir şeye karşı samimiyeti yoksa, samimiyeti olmadığı şeyin düşünce, fikir, dünya malı, makam, mevki, buna ne dersiniz deyin, o onun ilahı olur. Çünkü herkes kendince kendi ilahına yaranmaya çalışır. Kendi ilahına. Yani derdi onun insan toplamaksa ilahı o oldu. Onun derdi para toplamaksa ilahı o oldu. Onun derdi o ne iyi derviş desinlerse onun ilahı o oldu. Onun derdi oh ne, ne güzel namaz kılıyor desinlerse onun ilahı ne güzel namaz kılıyor desinler oldu. Onun ilahı ya ben şu partiden görüneyim de bana buradan bir makam bir iş verirler. O yüzden ben hemen o makam sahibinin arkasında namaza durayım dedi. İlahı onun o makam sahibi oldu. O işi oldu. Allah muhafaza eylesin. O zaman din baştan başa samimiyettir. Sen normalde dini para kazanmak için yaptıysan senin ilahın para kazanmak oldu. Para oldu. Başka bir şey olmadı. E sen hak ve hakikati herhangi bir şeyden korkaraktan sustuysan senin ilahın o korkun oldu. Din samimiyettir. İslam dini baştan başa samimiyettir. Buradaki dinden kastım benim İslam bütünü. O yüzden samimiyettir. Bir kimse bu konuda samimiyetini kaybettiği anda hangi alanda samimiyetini kaybettiyse ilahı oldu. Ve perdelendi. İlahı olmakla kalmadı. Perdelendi diyoruz. Perdenin e, Arapçası küfür.
Örtü. Küfür örtmek, örtünmek veyahut da bir şeyin üstünü kapatmak. Perde o. Ee, olumsuz noktada. Olumlu noktada perde hayrettir. Allah'ı tanıdıkça, tanımladıkça hayreti artar. O da ayrı bir perdedir. Bu olumlu noktada. Sizin kalplerinizde yetmiş bin hicap perdesi vardır. Yani yetmiş bin perde vardır. Sen her iyi amel işledikçe, güzellik yaptıkça bir perde açılır. Kötülük yaptıkça da perdeler kapanır. Rabbim bizi samimi olanlardan eylesin. Bütün Adem'den itibaren dindarların en büyük handikapı samimiyettir. Bütün bak Adem'den itibaren bugüne kadar dindarların en büyük handikapı samimiyettir. Samimiyeti terk ederler. Araya bir şeyler katarlar çünkü. Allah muhafaza eylesin.